Gençler. Ne? Hayırdır?
Ee, şey biz... E, dün gece kaybolduk ormanda. Burayı görünce de buraya tabii sığındık mecburen. Ama vallahi hiç hiçbir şey dokunmadık biz, değil mi? Bir şey söyle hadi.
Şey... Evet, aa, kusura bakmayın. <clears throat> Rahatsız ettik sizi.
E, ne yapıyordunuz gece vakti ormanda?
Yani biz aslında burada bir yerde arkadaşımızda kalıyoruz ama işte kaybolduk. Gece öyle çıkmıştık dolaşmaya.
Düz mü devam ediyor?
Aynen abi, düz gideceğiz, sonra şey ilk sağdan sapacağız.
Emin misin?
Evet. Sağa sapacağız, sonra yolun sonundaki ev.
Ha, siz Salih Beylerin evine gidiyorsunuz o zaman.
Aynen öyle abi.
Tamam, anlaşıldı.
Ne işiniz var sizin burada?
Seni çok merak ettik.
Zeynep.
İyi misin? İyiyim, iyiyim.
Çok korkuttun bizi, öldük meraktan.
İyiyim ya.
Neredeydin?
Ee,
Tek başına mıydın?
evet.
Neyse hadi içeri geçelim ya. İçeride konuşuruz. Hadi.
Oturalım şöyle konuşuruz. Neredeydin?
Ee, şeydeydim. Dün hava çok güzeldi. Ben de öyle bir yürüyüşe çıktım. Ama tabii bilmiyorum buraları, yolumu kaybetmişim.
Biz de her yerde seni aradık. Telefonunu da çekmiyordu galiba.
Evet ya, o çok fena oldu. Çekmedi.
Ee, peki akşam ne yaptın?
Bir tane kulübe gördüm. E, orada kaldım tabii mecburen.
Kiminle?
Tek başıma.
Neyse ya, iyisin ya en azından. Can sen polisi ara istersen.
Polise mi haber verdiniz?
E başka ne yapacaktık ki?
Neyse ben halledeyim o zaman. Arayayım geleyim ben polisi.
Zeynep, Kerem nerede? Sonra anlatırım.
Merhaba. Hayırdır evlat? Arkadaşlar niye kalmadın?
Ha şey ya, benim bir İstanbul'da bir işim var. Acil gitmem lazım. Yani o yüzden beni bir anlı yola falan bırakabilirsen harika olur.
Bırakalım bakalım.
Sağ ol. Soğuk ya.
Soğuk. Nerelisin?